Merhaba arkadaşlar. Farklı bir roman deneyimi. Klasik kurguya bir baş kaldırı. Şiirle düz yazının birbirine geçtiği, hayalle rüyanın yine iç içe olduğu eşsiz bir roman tanıtımı için karşınızdayım. Bugün Ferit Edgü'nün O, diğer adıyla Hakkari'de Bir Mevsim romanını beraberce inceleyeceğiz. Ferit Edgü'yü küçürek öykülerinden tanıyordum zaten. Küçürek öykülere de ilgim olduğunu önceki videolarda da bahsetmiştim. Minimalist ve az sözcükle çok şey ifade edilmeye çalışılan bir paragraf, genel olarak bir paragraf boyutunda ve şiirsel anlamlar ve imgeler barındıran oldukça çarpıcı, adeta bir çığlık, bir haykırış sarsıcılığındaki öykülere küçürek öykü diyorduk. Ve Ferit Edgü bu anlamda öncü eserler vermiş ülkemiz adına yazarlardan bir tanesi. Ferit Edgü'nün öykücülüğü yanı sıra, öykücülüğünün yanında bir de roman çalışmaları var. Üç tane roman çalışmasından bir tanesi Hakkari'de Bir Mevsim kitabı. Hakkari'de Bir Mevsim kitabını gençlik yıllarında er öğretmen olarak gittiği Hakkari'nin bir köyünde öğretmen olarak çalıştığı, bulunduğu dönemlerdeki anılarını anlattığı bir kitap bu. Ferit Edgü, Hakkari'deki bu yaşadığı olaylardan çokça etkilendiğini dile getiriyor birçok konuşmasında. Onun için bir kırılma noktası olduğunu söylüyor. Hatta edebi çizgisini de derinden etkilediğinden bahsediyor. Ferit Edgü, Paris'te güzel sanatlar eğitimi görmüş, genellikle batılı tarzda yetişmiş birisi olarak ilk kez Hakkari gibi Doğu'nun en ücra illerinden bir tanesine, o dağlık, bir de bin dokuz yüz altmış dört yılında yaşanıyor bu olay. O dönemin Hakkari'sini düşünelim. O dağlık coğrafyanın içerisinde yoksulluk ve mahrumiyet içerisinde bir hayatın ortasına düşüveriyor ve bu Ferit Edgü için çok sarsıcı bir hale geliyor. Hem hayalini, tahayyülünü edemediği hayatlarla karşılaşması, hem de bu süreçte kendini yabancı, yalnız ve kitaba da ismini verdiği şekliyle o olarak gördüğü ve bu süreçte, bu yalnızlık içerisinde, bu sarsıcı yalnızlık içerisinde kendini anlamlandırmaya, tanımaya, kendini bulmaya çalışma serüvenini biz oldukça şiirsel bir atmosferde, farklı ve deneysel bir edebi üslupla görüyoruz. Ferit Edgü bu romanını bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yayınlamış Ada Yayınları'ndan.
Ferit Edgü'nün kendi yayın evinden çıkmış bu kitap döneminde de oldukça ilgi görmüş, hatta filme uyarlanmış, filmi de kendisi gibi birçok ödül almış bir kitap. O dönemin siyasi atmosferini düşündüğümüz zaman bin dokuz yüz yetmişlerin, yetmişlerin sonlarının diyeyim, siyasi atmosferini düşündüğümüz zaman aslında oldukça da cesur bir kitap. Fakat burada kitabın politik bir kitap olduğunu kesinlikle düşünmeyelim. Kitabın içerisinde ne ajitasyon var ne de siyasi bir gönderme var. Tamamen realite, tamamen gerçek ele alınmaya çalışılmış. Hatta değişik bir tarz olarak edebiyat literatüründe yerini alıyor. Büyülü gerçekçilik gibi içerisinde fantastik durumların da değil daha doğrusu yer aldığı fakat tamamen gerçeği dile getirmeye çalıştığımız, o gerçeklik içerisinde dile getirmeye çalıştığımız bir üslupta yazıyor Ferit Edgü bu romanı. Ferit Edgü elli kuşak yazarlarından bir tanesi ve bununla oldukça övündüğünü söylüyor bir röportajında da. O dönemdeki yazarlar klasik Cumhuriyet yazarlarının dışında özellikle Fransız edebiyatının da etkisiyle farklı edebi türleri aramaya, farklı yazın türlerini aramaya başlamışlar. Ve Ferit Edgü de bunlardan bir tanesi. Dediğim gibi anlatımı oldukça çarpıcı, şiirsel, imgesel ve biraz da tekinsiz, bulanık diyebileceğimiz bir anlatım. Çünkü başını ve sonunu çok öngöremiyorsunuz. Aynen romanda olduğu gibi. Çünkü romanın da başı ve sonu oldukça belirsiz, oldukça okur tarafından kafasında soru işaretleri belirecek türde bir anlatım var. Kitabın konusuna gelirsek dediğim gibi er öğretmen olarak Hakkari'ye giden bir öğretmenin hiç dilini bilmediği, kültürünü bilmediği, elektriğin olmadığı, suyun olmadığı, o yoksulluğun ve mahrumluğun içerisinde kendisini orada ifade etme, orayı anlamlandırma kendi ruh dünyasında çabasını burada biz okuyoruz. Yazar kahramanımızın oraya nasıl geldiğini net olarak söylemiyor. Yani atanmış mıdır, sürgün müdür, yoksa kendisinin de romanda defalarca bahsettiği gibi hiç denizi olmayan bir coğrafyada deniz kazasıyla mı gelmiştir? Burada sürekli çelişkiler yaşamaktadır. Zaten romanın anlatımında da karakterimiz hem tarz olarak hem de anlatım olarak e, çok değişken bir e, üslup kullanmış. Mesela bazen direkt okuyucuya hitap ederken, bazen anlatıcıya dönüşüp, bazen kendi kendisiyle konuşur hale gelen de bir farklı anlatım üslup tarzı da burada ön plana çıkıyor. Bunun yanı sıra bazen biz karakterimizin düş mü gördüğü, yoksa sayıkladığı mı konusunda tereddütlere de düşmeye başlıyoruz. E, yazarımız burada köyde bir e, örümcek ağlarıyla sarılı bir odayı sınıfa çevirir. Çocuklara hiç dilini bilmediği, çocukların da onun dilini bilmediği e, bir etkileşim kurma çabasına girer. E, ve bu çaba içerisinde köylülerle etkileşime geçer. Romanda farklı karakterler de vardır. Her ne kadar karakter örgüsü biraz sınırlı ise de bazı çarpıcı yine sembolik karakterler de vardır. Mesela Süryani kitapçı çok ilginç bir figürdür karşımıza. Çünkü roman kahramanımıza hiç dilini bilmediği kitaplar verir. Adeta onun dilini bilmediği bir coğrafyayı okuyup anlamasını istercesine ve yine Süryani kitapçının sonunda yaşadığı olay da çok çarpıcıdır. Halit vardır. Yine yazarımız gibi yabancılaşmış fakat kendi öyküsünce farklı bir öykü çerçevesinde yabancılaşmış bir karakterimizle etkileşimi, iletişimi vardır. Yazar hem kendi dünyasını anlamlandırmaya çalışmakta hem de çevresini tanımaya çalışmaktadır. Özellikle çocuk ölümlerinin olmasıyla, artmasıyla diyeyim daha da sarsılmaya başlar. Kitabın ilk bölümü belirli bir düzende ilerlese de belirli bir sırayla ikinci bölümde artık düş, gerçek, ileri geri, geçmiş, gelecek birbirine karışmaya başlar. Aslında kitabın ana temasına gelirsek çok belirgin bir yabancılaşma olgusunu buluruz. Yabancılaşma olgusu hem bizim yerli edebiyatımızda hem de dünya edebiyatında edebiyatçıların çokça üzerinde durduğu bir konu. Genç bir doktorun anıları kitabında yine pek alışkın olmadığı bir coğrafyaya atanan bir doktorun yaşadığı o yabancılaşmayı okuruz Bulgakov'un güzel eserinde ki burada da değerlendirmiştim. Sonra Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban romanı vardır ki bizim için Türk Edebiyatı'nda bir mihenk taşıdır. Bu roman yabancılaşma anlamında yine köye giden bir gazi askerin yaşadıklarını biz o köylüyle yaşadıklarını okuruz. O yabancılaşmayı farklı bir pencereden okuruz. Albert Camus'un yine Yabancı isimli romanında da bu yabancılaşmış bireyin kendisine dönük konuşmalarını biz izleriz, okuruz. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adamı vardır buna yine örnek olarak verebileceğimiz. Sonra Dostoyevski'nin Yer Altından Notlarında yine yabancılaşma içerisinde çırpınan bir insanın haykırışlarını okuruz bu etkileyici kitapta. Tabii Kafka vardır. Dünya edebiyatına büyük bir damga vurmuş. Birçok yazarı etkilemiş, etkileyici yazarlardan bir tanesi olan Kafka vardır. Bu yabancılaşma argümanını sistem içerisinde anlatmaya çalışan. Bu romanı bazen Kafka'nın tarzıyla benzetmeye çalışmışlar bu Hakkari'de Bir Mevsimi. Fakat ben oldukça farklı görüyorum. Çünkü Kafka bir dünya kurar, Kafka bir evren kurar. Aslında saçmalık sistemin içerisindedir ve Okuyucumuz buna karşı bir şaşkınlık gösterir ve yabancılaşmayı o zaman yaşamaya başlar. Kendinden ziyade sisteme yabancıdır. Fakat burada biz daha ziyade çevreden etkilenerek kendi içsel yabancılığını sorgulamaya çalışan birisinin konuşmalarını dinleriz, yaşantılarını izleriz. Ferit Edgü kendi yaşantılarından yola çıkarak, kendi e, hayatından yola çıkarak yazan bir yazar. Bu kitabı da yine dediğim gibi o dönemde gerçek yaşam deneyimlerinden yola çıkarak yazmış ki daha sonra, yıllar sonra, hatta yanılmıyorsam otuz yıl sonra tekrar Hakkari'ye giderek Yaralı Zaman isminde yeni bir kitap yazmış. Bu kitabı da okumadım. O kitabı da okuyunca sizler için değerlendirmek isterim. Ferit Edgü son zamanlarda en çok takip ettiğim, okumaya çalıştığım diyeyim yazarlardan bir tanesi. Özellikle öyküleri gerçekten çok etkileyici. Küçük öyküyle ilgili belki düşüncelerimi paylaşacağım genişte bir video yapabiliriz. Ne kadar öykücülük içerisinde yer alır, ne kadar öykünün geleceği olabilir konusunda konuşabiliriz. Bugünlük videoyu burada bitirmek istiyorum. Ferit Edgü'nün bu en önemli eserini sizlerin de okumasını tavsiye ediyorum. Farklı bir roman deneyimi, farklı bir üslup, farklı bir kurgu anlayışıyla okuyucuyu içine alan, okuyucuyu sarsan kitaplardan bir tanesi. Ferit Edgü'nün dünyasına da adım atacağınız iyi bir başlangıç olur diye düşünüyorum bu kitap. Biraz rahatsızdım, belki bu hissediliyordur, kusura bakmayın. Çok da videolara ara vermek istemedim. Bir dahaki kitap değerlendirme videosunda görüşmek dileğiyle diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanız beni mutlu eder. Yeni kitap değerlendirmelerimden de haberdar olmak için bildirimleri açarsanız sevinirim. Hoşça kalın.